Müslümanlar İslamiyet'i İran içlerine kadar yaydılar. İranlı meşhur kumandan Hürmizan, teslim olmamak için çok direndi. Hazreti Ömer huzuruna çıkartılan Hürmizan'a sordu. Bize söyleyeceğin bir şey var mıdır? Var. Fakat önce ölecek miyim, kalacak mıyım bunu bilmem lazımdır. Konuş, sana zarar gelmeyecektir. Önceleri biz İranlılar siz Arapları öldürüyor, zorla mallarınızı ellerinizden alıyorduk. Sonra bizim üstünlüğümüz sona erdi. Hazreti Ömer Enes bin Malik'e sordu, ne yapalım bunu? Öldürmeyelim. Çünkü arkasında büyük bir kalabalık vardır. Belki onlar ileride Müslüman olabilirler. Fakat o Resulullah'ın kıymetli arkadaşlarını şehit etti. Onu sağ bırakmamız uygun olur mu? Ya Ömer, bunu öldürmememiz lazımdır. Çünkü konuş sana benden zarar gelmez diye söz de vermiştin. Hazreti Ömer kim tarafından söylenirse söylensin doğru sözü hemen kabul ederdi. Enes bin Malik Hazretlerinin bu sözü üzerine onu öldürmekten vazgeçti. Birçok sahabinin şehit olmasına sebep Hürmizan'ın hayatını bağışladı. Bir müddet sonra da Hürmizan Müslüman oldu. Ayrıca onun vesilesiyle birçok kimse imana geldi.